Efendim ilk dinleyicimiz Seyit Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nin mübarek mahdumu mükerremler Ahmet Bey ki rahmetullahi aleyh eski Kadıköy müftisi ee, ben tam anlayamadım ama yani Ahmet Bey mi yoksa Hüseyin İlmi efendinin mi onu iyi anlayamadım ee, yani Ahmet Bey ki hocası babası mıdır tabi önce onu bir cevaplandıralım. Ee, babasıdır. Ee, yani Zeyd Abdülhakim Arbaz Hazretleri'dir. Onun da rehberi, mücidi Hüseyin Hilmi Efendi'nin hocası. O da Abdülhakim Arbaz Hazretleri'dir. Peki, efendim işte yazılı olarak Ahmet Mekke Efendi'den Hüseyin Hilmi Efendi Ahmetullah Aleyh e, fıkıh ve diğer ilimler konusunda icazet aldı. Doğru. Yazılı icazet evet. almıştır. Teberrüken almıştır. Bereketlenmek için almıştır. Yoksa e, şeye e, söyleyi söyleyiverin yetiştirilmesi e, kemale erdirilmesi Seyyid Abdullah Kemal ve onun talebesidir. Evet. Onun talebesidir. Bunu en iyi bilen ve anlayan da Seyyid e, Ahmet Mekke Efendidir rahmetullah aleyh. Ahmet Bey Kefendir, Rahmetullah e, dolayısıyla onlar birbirlerini iyi anlar ve iyi tanır. Ha sonrakiler kendi kafalarına göre e, buradan e, işte Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahü teala aleyh e, küçük düşürmek, aşağılamak e, ya işte falan filan dedirtmek yani e, itibar suikasti yapmak isteyen kibirliyeti e, bozuk ahmak veya cahil yahut da bunu bilerek yapıyorsa ha, hain. Evet. Bilerek yapıyorsa ha, hain. Çünkü e, Seyyid Abdülhakim Arbaz hayattayken yeni Türkiye Cumhuriyeti Devleti kuruluyor. Tarikat, şeriat, şeyh ne varsa hepsini ortadan kalınmışlardı. Böyle bir zamanda e, alim, müşid-i kamil, veli kamil olan bir zat yetiştirdiği bir talebesine yazılı icazet verip de onu kurtar sofrasına atmaz. Evet. Bu ahmaklığın daniskasıdır. Hem yaz, yazılı icazet de şart değil. Öyle bir şey de şart değil. Niye şart değil? Eshab-ı Keram efendilerimizin hepsi iştahat derecesinde ve mürşidi kamildi. Ama hiçbirisinin yazılı icazeti yoktu. İmam-ı Azam ve talebeleri vardı. İmam Muhammed Şeybani, İmam Ebu Yusuf, İmam Üzfer, Rahmetullahi Teala yani mezhepte müştehittir bunlar. Ama İmam Azam Efendi Hazretleri bunlara yazılı bir icazet vermedi. Ya ortada bir şey gözüküyor. Yani neye benziyor bu biliyor musun? Bahattin Bey. Mevhar Sinan Hazretleri Süleymaniye camisini yapmış. Efe bunun diploması yok. Değil mi? Evet. <laughs> bunun diploması yok. İstanbul Teknik Üniversitesi'nden diploma almamış. Demeye benzer. Ahmaklığından bu ya. Peki bunu gündeme getirenin iki şekilde olur. Ya bu ahmaktır, çok cahildir veya haindir. Yani küçük düşünmek için. Mesela daha önceki zamanlarda ben daha tayin vakti hatırlarım. İmam-ı Tazal Hazretleri'ni övüyor. İşte şöyle büyük saat, böyle büyük saat dinliyor, dinliyor. En sonunda diyor ki ama diye kitabını uydurma hadis-i Bu ne demek? O övmesi yalan. Sırf imamın Hazretlerini küçük düşürmek için över yani gözüküyor, altından aynı şekilde kuyusunu kazıyor. Evet. Onun için böyle sinsi ahmak sinsi din düşmanlarına itibar etmemeli. Şeyde de öyle, söyleyeyim mesela Osmanlı'yı övüyorum diyor, ama getiriyor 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 mesela övüyor övüyor getiriyor, onlar bir şey, şey yapıyor. Ben Osmanlı sultanlarına över gibi yapıyor falan, ondan sonra getiriyor işte Osmanlı sultanları diyor meyhane de açmışlar falan filan. Niye söylüyorsun onu? Niye söylüyorsun onu? Osmanlı sultanları peygamber midir? Melek midir? Peygamber de değil, melek değil. Diğer düşüne talimlerine ne göze bakmışlar? Ne göze bakmışlar? Yaptıkları hizmete bakmışlar. Onlar da insanlar, hata edebilir, günah da işleyebilir. Yani sen onun işlemiş olduğu hatayı ön plana çıkarınca çıkarınca ha. Arkadaşım sen ya ahmaksın ya da hainsin. Osmanlı düşmanlığı yapıyorsun o sultanlara. Çünkü seyyidat Abdurrahim Arvan Arvasya Hazretleri eğer bu zatın sözü senin için senetse sen bu zat diyor ki İslamiyet'in zahiri bekçileri Osmanlı sultanlarıydı. Osmanlılardı. Batıni bekçileri de Akşibendi'yi büyükleriydi. Açıkça bunu duymayan bilmeyen kitaplarında yazmış sohbetlerde bütün talepelerde belirmiş. Bütün bunlara rağmen sen Osmanlı sultanlarını küçük düşünmek Ondan sonra bir film yaptılar diye ya, o muhteşem yüz Evet. Ya yüzyılın içerisinde haremden başka bir şey gözükmedi. E, dolayısıyla aa bunlar karıyla kızla oynamışlar durmuşlar. Ama ahmak adam sadece karıyla kızla oynayan 600 sene iktidarda kalır mı? Değil mi? Evet. Ahmaklığın danışkası. E, e vatandaşta da aynı şekilde e, bilgin olsam da olduğu için aa falan deyip aptal aptal böyle bakıyor falan. Dolayısıyla hesab ı Kiram efendilerimiz olsun, Ehl-i Sünnet olsun ve hatta dini İslam'a hizmet eden Selçuklu Osmanlı gibi e, onların aynı şekilde sultanlarını olsun e, yazarlarken ederken eğer onların hata ve kusurlarını e, getirip sıkıştırıp anlatıyorsa belki bu adam ya ahmaktır ya da haindir. <laughs> e, hiç böyle lamıcımı yok bunun namıcımı yok. E, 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 Veya da İslam alimlerini anlatırken bir yerden bir şey sokuşturuyorsa mutlaka aynı şekilde bu adam ya ahmaktır veyahut da aynı şekilde kasıtlık bilerek bir yerden talimat alıyordur, öyle yapıyordur. Ahmet Mekke Efendi Ahmetullah Teala Ali, başımızın tacıdır. E, babası Müşiri Kamil, dört mensapte mütehassıs, aynı şekilde rehberimizdir. Mehtiştirli talebeler ve Hüseyin Hilmi Efendi ve Ahmetullah Teala Ali, aynıdır şeye gerek yok. Ortada bir eser var. Mimar Sinan'ın diploması yok. Eseri var. Hüseyin Hilmi Efendi'nin Ahmet'in eserleri var. Evet. İcazet olsan olur mu? Olmasan olur Ve bu zat açık net bir şekilde buyuruyor ki ben bu Saadet-i Ebedi kitabındaki ve diğerlerini hocamdan dinledim. Öğrendim. Ama insanlar ikna olsunlar diye, kalpleri mutmain olsun diye bir ömür yarım asır bu bilgilere ömrüm sene aramakla geçti bir ömrüm sene kalamakla geçti. Buyuruyor. Ondan sonra kalkan biri, evet işte İngilizce aslının aslı yok bu kitabın. Evet işte e, Patrick Gregory'si yazılan mektubun aslı yok. Bu ne demek? Bu ne demek? Ya sen ahmaksın. Ve aynı şekilde hainsin. Ya ama efendim ben ilim, bunun ilimle bir alakası yok be arkadaşım ya. Müsteşiklerin, masonların, aynı şekilde Yahudi ve e, Ermeni neyse e, tayfasının e, Osmanlı'ya, yani Müslümanlara, e, Müslüman e, yetiştirmiş olduğu alimlere itibar şu kastı buna. Bunu bilerek yapıyorsa haindir. Bilmeden yapıyorsa da ahmaktır. Evet. Allah Teala bizim muhafaza buyursun. Evet. Efendim dinleyicimiz dedi ki, eee bu silsile Aliye diye biliniyor. E, bu silsile bir tane midir? Yok, birçok silsile vardır. Birçok silsile vardır. E, mesela, e, vilayet yolunda gelen, yani, Hazreti Ali radıyallahu anh Hazretleri, e, onun menbaı, o da Resulullah Efendimiz'den alıyor. Allah da nasip etmiş. E, bu evliyalık yolu, bir kanalı Hazreti Ali ile geliyor, öbür kanalı Hazreti Ebubekir ile geliyor. Hazreti Ebubekir kanalı ile gelenler yolu denir. Ve bu yolda yükselenler İslamiyet'i emir ve yasaklarına indiriyorlar. Ve bunlar evliyalık makamında en tavana çıkarttıktan sonra sebepler alemine indirilir. Bunları herkes tanımaz. Evet. Tanıyanlar da her an kerametlerini müşahede eder nüvvet e, vilayet yolunda gelen Hazreti Ali Hazretleri bunlar vazifeler vazifeleri o değil. Tamam insanlara nasihat ederler şey yaparlar fakat sebepler alemine indirilmediği için ve evet. öyle bir yere gelir ki mesela e, indirildikleri derece e, sebepsiz yaratılan makamda kaldıkları için bunlar da keramet gözükür. Dost, düşman, Hristiyan, Yahudi herkes görür bunu. Evet. Ve bunlar keramet göstermek için değil. Yani o makamda bulundukları için mesela e, diyelim ki işte efendim e, işte şu anda Ürdün'de bir bahçede hurma vardı falan çok güzeldi geçen sene biz gittiydik falan diye konuşuyorsun. Bu elini uzatıyor takdir veriyor o hurmadan sana. Ha burası oldu. O bunu gösteriş yapmak için falan yapmıyor ki. Çünkü sebepsiz alemle yatıyor. Yani ona taktiğe yaklaştırıveriyorlar. O da koparıp veriyor. Yani onunla alakalı değil. O yapmıyor bunu. O vekâbiler de zannediyor. Efendim insan yapamıyor. Yapamaz tabii ki. allah Teala'nın kudreti söz konusu orada. Evet. Yani niye böyle oldu? Yaratan böyle dilemiş. Sana mı soracak, bana mı soracak değil mi? Sebepsiz de yaratır mı? Yaratır. Hava açıkken güreşte yağmur yağar mı? Yağar. Vallahi kar bile yağar. Tamam. Eğer Allah de dese kar bile yağar. Hiç orası bir şey yapma. Ama kudreti de sebepten altında gizlemiştir. Sebepten altında aynı şekilde göstermiştir. Dolayısıyla Silsile de e, yani o vilayet yolunda gelen silsileler de vardır. Hani bazıları vardır mesela. Ara bağlı değildir. Mesela İstanbul'da e, Abdülfettah Akriye Hazretleri var. Mevran evet. Ali Bağdadiz'in halifesidir bu. Abdülfettah Akriye Hazretleri'nin yetiştirdiği talebeler de var. O talebelere bağlı olarak bir silsile koymuşlardır işte benim hocam falan. Onun hocası aynı şekilde Abdülfettah Akri Hazretleri. Onun hocası da Mevlana Ardı Bağdadi Hazretleri diye. Ama Abdülfettah Akri Hazretleri ana tarafa değil. Mevlana Ardı Bağdadi Hazretleri'nin e, esas ana tarafı olarak yetiştirdiği talebe Tahayyat Kari Hazretleri'dir. O kanaldan gelen kamil ve mükemmeldir. Vazifeyi de onlar yapar. Öbürleri bir müddet bir iki işte devam eder. Ondan sonra tırak biter o iş. Evet. O, da biter. Galiba ikinci bölümde. İkinci bölümde tekrar beraber olacağız.